Onu da öyle söyledim. Yani şu anda kendi hayalimi yaşıyorum aslında. Yani Galatasaray Teknik Direktörü olmak, burada yaşadığım iki şampiyonluk. Üstüne tekrar aynı kadromuz ve üstüne koyarak devam ediyoruz. Yani burada hedeflerimiz çok büyük. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da hedeflerimiz çok büyük. Birincisi bunu yaşamak istiyorum. Yani şu andaki benim için gelecekteki en büyük mutluluk şu anda içinde olduğum ortam ve Galatasaray'ın teknik direktörü olmak. Yani buna layık olmak, insanların bana verdiği değer ve sevgi, bir yandan minnet, yani biz başarılı oldukça gerçekten yani birçok insandan yani nereye gidersek gidelim yani bunu bir kere Allah razı olsun diyorlar bize. Yani bu çok önemli. Yani Galatasaray yaşattıklarımız için son 2 senede oyuncularımla beraber yani çok önemli misyonumuz var. Misyonumuz tabii ki taraftarımızı mutlu etmek. O yüzden burada Galatasaray taraftarını mutlu ettiğim için dünyanın en mutlu insanı da benim. O yüzden buna devam etmek istiyorum. Yani ileride bir gün tabii ki yurt dışında çalışmak isterim. Doğru zaman, doğru yer. Yani bunun için de önemli. Ama şu anda gerçekten dediğim gibi burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Şöyle yani aslında zor olanları yaptık, kolay olanı yapamadık desem daha doğru olacak. Yani gruptaki yani son maça şey olarak geldik. Yani Kopenhag maçına gruptan çıkma şansımızla gelip orada maçı kaybetmemiz aslında zor olan kısmı başardık. Yani kağıt üstünde daha kolay gözüken Kopenhag deplasmanındaki galibiyeti başaramadık. Aynı şekilde Avrupa Ligi'nde de yani Sparta Prag'a karşı kendi sahamızda kazandık. İki maçta da 10 kişi kaldık. Biraz tabii ki orada şanssızlığımız da oldu iki maçta da. Ama yine orayı geçip daha yukarılara gidebilirdik. Yani hayallerimiz, hedeflerimiz buydu. Tabii ki her sene bir tecrübe. Yani bu sene daha farklı. İnşallah tekrar Şampiyonlar Ligi'ne girme birinci. Tabii ki serüvenimiz playoff oynayacağız. Yani playoff'u geçerek başlıyor. Ama bence hem kendimiz hem taraftarımız hem camia olarak yani Avrupa'da tekrar oynayabilmeyi ve güçlü bir şekilde oynayabilmeyi ve bütün takımların yani tekrar Galatasaray taraftarların stadyum, özellikle bizim stadımıza gelen insanların tekrar işte Galatasaray stadından bahsetmesi bence bu çok önemli, çok değerli. Bence daha da üstüne koyarak gideceğiz ve biz hep söylüyoruz, hedefimiz tabii ki Galatasaray'ın hedefi her zaman Avrupa'da tekrar kupa kazanmaktır. Bu yolda da ne gerekiyorsa yapacağız. Ya teknik adam olarak tabii bundan mutlu oldum. Yani çünkü neden? Daha önce de söylemiştim. İşte bir sene 14+3 yaptık. İkinci sene 14'e düştü. Üçüncü sene 12'ye düştü. Yani böyle çok hızlı değişen, düşen, yani her sene bir şey değişiyor. Yani bence eğer bu kural geldiyse bence 5 sene, 10 sene bu kural devam etmesi lazım artık. Yani bu sefer yani Biz marka değeri diyoruz, ülke futbolu diyoruz. Ama devamlı bir şeyleri değiştirerek aslında hem bu marka değerini hem yani iyi bir futbol ülkesi olmadığımızı ve bunu doğru bir şekilde yönetemediğimizi gösteriyoruz. O yüzden yani bir karar alınıyorsa artık yani o kararda sabit bir şekilde kalınması gerekiyor. Ve yani Türkiye'deki ana sorunun yabancı oyuncu oynayıp oynamaması olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunun için de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani sonuç 10, 12, 14, 16, 18, 20 veya 5 yabancıya düşürsen Türk futbolu uçup gitmeyecek. O yüzden ana sorunları biliyoruz. Bu ana sorunların üstüne eğilmek gerekiyor. İnşallah bunu da yaparız ama 12 artı 2 tabii ki bizim açımızdan bu bizi biraz elimizi rahatlattı. Yani bütün takımlar için bu şekilde. Çünkü biz 2 sene önce 17 yabancı ile imza attık. Geçen sene 14 yabancı ile imza attık. Kiraya verdiklerimizin dışında. Bu sene de aynı sıkıntıları yaşıyorduk. Çünkü biz imza attığımız oyuncular var. 3 senelik, 4 senelik, 5 senelik yatırım yaptığımız oyuncular var. Demin söyledik Yusuf Demir gibi. Yani Yusuf Demir 3 sene önce 21 yaş altıyı aldık ama şu anda yabancı ve 14 yabancının içerisine bu sene de 12 yabancının içerisine girmesi gerekiyordu. Ama şu anda onu 12 artı 2'de kullanabilir duruma geldi. O yüzden yani burada da dediğim gibi kulüpler için sevindirici bir şey bu. Kerem'e zaten verilmiş bir yerli statüsü hakkı var. O devam edecek diye biliyoruz. Yani burada bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten o hak verilmiş. Yani yine Beşiktaş'ta aynı şekilde bu hakkı almış oyuncu var. Diğer takımlarda bu hakkı almış oyuncular var. Bunların aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Yani şey olarak da baktığımızda yani Kerem de Yusuf da aslında baktığınızda yani Türk oğlu Türkler, yani her şeyleri Türk. Anası babası Türk. Yani bu insanlar sadece başka bir ülkede yaşadı ve orada futbola başladı diye yani onların Türkiye'de oynama haklarını almak da bana saçma geliyor açıkçası. Yani buraya nasıl gelip yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarımızın nasıl bir sürü hakkı varsa bu oyuncuların da aynı şekilde Türkiye'de oynama haklarının olması gerektiğini düşünüyorum. Yani motivasyonumuz tabii ki bizim birinci motivasyonumuz yani 25. şampiyonluk. Bu hedefi koyduk. 5. yıldız hedefini koyduk. Yani daha geçen sene biter bitmez zaten şampiyon olduktan sonra ilk söylediğim şey buydu. Hedef 5. yıldız, hedef 25. şampiyonluk. Bu bizim için çok önemli bir hedef. Onun yanında tabii ki yani oyuncularıma da hep söylüyorum yani maç kazanmak mutluluk getiriyor. Mutluluk birliktelik getiriyor. O birliktelik işte dışarıdaki o pozitif havayı getiriyor ve o da şampiyonluk getiriyor. O yüzden hani eğer mutlu olmak istiyorsak, işimizi iyi bir şekilde yapmak istiyorsak, yani Florya'ya en motive şekilde gidip gelmek istiyorsak Hem şampiyonluk yolunda ve şampiyon olmamız gerekiyor. Bu da yani bunun maddi anlamda bir karşılığı yok ama manevi anlamda inanılmaz bir karşılığı var. Aslında yani buradaki en büyük motivasyon yani mutluluk, yani huzur, mutluluk, başarı, ilgi, yani bunlar çok önemli. Ve onun yanında Avrupa'da bence bu sene yine daha yukarılara doğru gitmemiz gerekiyor. Ya tabii çok güzel, yani çok Galatasaray'a yakışır bir tesis olacak. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Şu anda da çok büyük bir çalışma var. Burada işte başkanımız, yönetim kurulumuz bu anlamda çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Sahalar çok güzel oldu bir kere. Yani çok güzel sahalarda antrenman yaptık. Yani bir futbol takımı için en önemli şeylerden biri zemin, antrenman zemini. Florya'da bu anlamda çok sıkıntı yaşıyorduk açıkçası. Yani bunu ne kadar çok dışarıya çıkartmasak da antrenman sahaları tam bizim seviyemizde, yani bizim aldığımız oyuncuların, bizim buraya getirdiğimiz oyuncuların seviyesinde bir antrenman sahası değildi. Yani tabii ki çok eski, tesis olarak da eski bir tesis. Hep tabii Kemerburgaz projesi olduğu için yani oraya çok büyük yatırımlar da hiçbir zaman yapılmadı son yıllarda. O yüzden yani oranın ruhu tabii ki çok önemli. Yani ben hep oradaydım. Futbolu orada başladım. Orada olmak çok değerli. Yani onu hep hissediyorsunuz. Ama aynı ruhu alıp taşıyıp Kemerburgaz'a da götüreceğiz. Yani aynı başarıları, aynı inşallah şampiyonlukları Kemerburgaz'da da kutlayacağız.